Kav mantarı. Bu bölümde açıklayacağımız mantar, şimdiye kadar ele aldığımız mantarlardan oldukça farklı özellikleri olan bir mantardır. Yaşam biçimi olarak, asalak, borucuk altlı şapkalı olan kav mantarı zehirli olmamakla birlikte, yenebilen bir mantar da değildir. Ancak videomuzda açıklayacağımız gibi, insan yaşamında pek çok alanda yararlanılabilen bir mantar özelliğindedir. Ayrıca insan-mantar ilişkisinde, çok eskilere giden bir yere sahiptir. Öte yandan kav mantarının biyolojik yapısı da genel olarak bildiğimiz diğer mantarların yapısından birçok farklılığı barındırır. Tüm mantarlara, yerel olarak bilinen isimlerinin yanında, uluslararası tanım birliğini sağlamak amacıyla, Latince isimler de verilmiştir ki, bu bazen iki ayrı isim de olabiliyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında İtalyan Alplerinde buzlara gömülü olarak bulunan beş bin üç yüz yıl önce ölmüş bir adama bilim insanları ve araştırmacılar, Buz Adam, adını takmışlardı. Buz Adam'ın kemerinde, bir kese içerisinde, bir parça kav mantarı, çakmak taşı ve demiri olduğu görülmüştü. Buna bağlı olarak, literatürde kav mantarının adlarına, Latince isimlerine ek olarak, Iceman fungus, buz adam mantarı, adı da eklendi. Kav mantarı asalak olarak yaşadığı ağacın kabuğu altında beyaz miselyumlar, esas mantar, şeritler oluşturur. Bu nedenle, özellikle kayın ve huş ağaçlarında, beyaz çürüme, diye adlandırılan bozulmalara neden olarak bu ağaçlara çok zarar verebilir. Fiziksel özellikleri. Kav mantarı, ağaçlarda yaşayan, at toynağı biçiminde, şapka bölümü genelde on ila otuz santimetre genişliğinde olan bir mantardır. Hatta bazen daha geniş olanlarına da rastlanabilir. Örneğin, Danimarka'da seksen yedi santimetre genişliğinde olan bir kav mantarına rastlanmıştır. Şapkasının üstü bombeli olmakla birlikte düz bir şekil almış olanları da bulunur. İskandinavya'da ve tabii İsveç'te genellikle kayın ve huş ağacı üzerinde görünürler. Ülkemizde ise ayrıca gürgen, meşe, söğüt, kavak, ıhlamur gibi yaprak döken ağaçlarda da oldukça sık rastlanılır. Kayın ağacı üzerinde yetişenler çok daha fazla büyüyebilir ve tamamen şekilsiz biçimlerde alabilirler. Hem canlı hem de ölü ağaç gövdelerinde yaşayabilen mantarın gövdesi, yani meyve denilen bölümü, birkaç yıllık olup ağaca bağlandığı yere oldukça gevşek biçimde tutunur ve bu yüzden ağaçtan rahatlıkla ayrılabilir, yani toplanması da kolaydır. Şapkasının rengi, açık griden koyu griye hatta siyaha kadar değişik nüanslar alabilir. Hatta açık kahverengi şapkalılar bile vardır. Aslında gençken sarı kahverengi ve kadifemsi olup, gelişme sürecinde açık griden gümüş grisine doğru renkleri değişir. Yüzeyleri kadifemsi olmayıp çıplaktır ve kenarları hemen hemen tamamen beyazdır. Yaşlı kav mantarları koyu gri hatta bazen siyaha yakın bir renk alırlar.
Şapkanın üst yüzünde geniş, birbirlerinden yiv biçiminde çizgilerle ayrılmış şerit bölgeler vardır. Şapkanın en üstü ise tahta sertliğinde bir kabuk ile kaplıdır. Şapkanın altındaki borucukların, mantar sporlarının oluştuğu bölge, rengi ise başlangıçta gri beyaz, daha sonra gri kahverengi olur. Şapkanın etli kısmı ise açık kahverengi, yumuşak, derimsi ve şişe mantarı kıvamında, ipek parlaklığındadır, ipeksi iplikçiklerden oluşan bir yapısı vardır. Kav mantarında, genel olarak mantarlarda bulunan, ayak bölümü belirgin biçimde bulunmaz, ancak mantarın ağaç gövdelerine tutunduğu şapka dışında bir yapı bulunur, bu bölüm kısa ve yedi ila yirmi santimetre kalınlığında olur. Mantarın kesiti alınırsa, aşağıdan yukarıya doğru üst üste bir ya da birkaç borucuk tabakası olduğu ki bu durum kav mantarının önemli bir özelliğidir ve üzerinde de etli bölümün, kav, bulunduğu görülür. Videomuzun başında da açıkladığımız gibi ince ve sert kabuk tabakası yer alır. Borucuk tabakaları her zaman yatay olarak büyürler. Üreme özellikleri. Kav mantarı, büyümesini ilkbahar sonbahar arasında sürdürür. Mantarın sporlarının oluştuğu borucuklar daima aşağıya bakacak şekildedir. Birkaç yıllık olan mantar gövdeleri her yıl bir tabaka borucuk ürettiğinden mantarın alt yüzeyinde yaşı kadar borucuk tabakası oluşmaktadır. Öyle ki eğer bağlı olduğu ağaç herhangi bir nedenle devrilirse ertesi yıl çıkan mantarların alt yüzü yine yere doğru, yani önceki mantarlara dik doğrultuda büyürler. Şaka yollu söylersek, mantar ağaçlarını yan yatırıp tekrar doğrultmak gibi bir işlev yapılsa, ortaya sanat eseri olan bir kav mantarları manzumesi çıkacaktır. Kav mantarının bir diğer şaşırtıcı özelliği de sporlarını, diğer birçok mantarın aksine olarak, ilkbahar mevsiminde ve sadece çok kısa bir süre yaymasıdır. Kav nasıl yapılır? Kav yapmak için önce mantar ağaçtan ayrılır. Sonra keskin bir bıçakla mantarın sert ve açık renk kabuğu soyulur. Tam da bunun altında açık kahverengi, deriye benzer bir etli tabaka vardır. İşte bu tabakadan kav yapılır. Bu tabaka çok ince bir şekilde plaka şeklinde kesilir ve sonra su ve potasyum külü, meşe külü ya da şimdilerde potasyum nitrat ile kaynatılır. Ondan sonra plakalar büyük, ince bir güderiye benzer bir duruma gelene kadar dövülür. bin sekiz yüzlü yıllarda artık büyük ölçekli olarak, Avrupa'da Augsburg, Frankfurt am Main, Nürnberg, Strasbourg ve Ulm'da kav üretimi yapılıyordu. Kav üretiminin tarihi. Kav mantarından ilk olarak, o da ateş yakmakla bağlantılı, Romalı Plinius'un kitabında söz edildiğini görüyoruz. Arkeolojik kazılardan kuzey ülkelerinde kav mantarının ve kavın ta taş devrinden beri kullanıldığı ortaya çıkmıştır. Mantar sadece, doğal olarak yetiştiği, ormanlardaki ağaçlardan toplanmıyor, aynı zamanda suni olarak yetiştirilebiliyordu da.
Bunun için de bahçelere, köylere yakın nemli yerlere yapraklarını döken uygun ağaçlar dikiliyordu. Kullanılma alanları. Kav mantarının yenen bir mantar olmadığını söyledik, yani insan yaşamında besin olarak bir yeri yoktur, ancak bunun dışında pek çok alanda faydalanılabilinen bir nesnedir. Bu alanları ana hatları ile, ateş yakmak, kav üretimi, sağlık amaçlı kullanım, tekstil sahası olarak sıralayabiliriz. Kav mantarı aynı zamanda küçük el işi sanatlarında malzeme olarak kullanılabilir. Mantarın etli kısmı kav yapımında kullanılmaktadır ve bu yüzden kav mantarının, eski zamanlarda, kavın ham maddesi olarak büyük ekonomik değeri vardı. Ateş yakmak. Kav, derimsi, kolay kor haline gelen bir malzemedir. Ayrıca kav normal olarak yanmaz, onun yerine korlaşır, diyebiliriz. Kav mantarlarının içleri küçük küçük ufalanırsa, üstüne bir kıvılcım düştüğü anda hemen kor olur ve kor olma özelliğini de çok uzun zaman korumaya devam eder. Ateş yakmak için ufalanmış kav parçalarının üzerinde herhangi bir şekilde, örneğin demir bir aleti çakmak taşına vurarak kıvılcım çıkarmak ve üflemek yeterlidir. Böylece kor haline gelmiş kav parçaları esas yakılacak olan kuru dal ve benzeri üzerine koyularak ateş elde edilir. Kavı güherçile çözeltisine batırılıp bekletilir ve daha sonra kurumaya bırakılırsa çok daha yanıcı hale gelir. Videomuzun başında geçen, beyaz miselyumlar, zararlı olmalarının dışında, kavın yavaş yanma özelliğine sahip olduklarından, yanıcı fitil kabloları olarak kullanılabilmeleriyle yararlı bir işlev de görürler. Tekstilde kullanımı. Güderi benzeri büyük kav plakaları, normal kumaş gibi, elbise, şapka ve benzeri yapımında rahatlıkla kullanılabilir. Bu şekilde yapılmış bir palto ve bere Stockholm'de sergilenmektedir. Potasyum bitartrat ve kalay tuzu ya da kalay klorür ile muameleye tabi tutulmuş kav, yün ipliğine altın kahverengi bir renk vermesi nedeniyle yün ve ipek iplikleri boyamakta kullanılabilir. Ayrıca süs yapmak amacıyla, ren geyiği ve benzeri hayvan boynuzları, kuş tüyleri de bu mantardan elde edilen boyalar ile renklendirilebilir. Sağlık alanında kav, Laponlar, kavı, çıbanları yakarak iyileştirmede kullanırlardı. Kav ayrıca kanayan yaralarda kanı durdurmak için de kullanılabilir. Meşe ve kayın kav mantarlarının orta kısımları dilim dilim kesilir ve tokmakla dövülerek çok yumuşak yaprak haline getirilmiş olan kuru kav, haiz olduğu kapiler güç sayesinde, kan plazmasını emer. Ve bu da alyuvarların daha çabuk pıhtılaşmasına neden olarak kanı dindirmeye yarar. Bir zamanlar kav, İsveç'te, kan kurutucu olarak, Fungus chirurgorum adı altında, eczanelerde bile satılıyordu. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.